Bu benim şu anda kullandığım PfSense makinem arkadaşlar. Zaten şurada W A N bağlantısının gerçek I P aldığını, P P P O E bağlantısı kurduğumu görebilirsiniz. V P N kısmına geliyorum direkt. Burada sizinle bir kere yapılandırmıştık OpenVPN'i. Şimdi ufak bir tekrar da olmuş olacak. OpenVPN kısmında hiçbir şey yok. Yapılandırmadım daha önce. Add diyerek sizinle kanlı canlı şekilde yapılandırmaya çalışıyorum. Ee, server mode, e, kısmı vesaire var ama biz bunu bu şekilde yapılandırmayacağız. Hani daha kolay bir yöntem. Yani zaten sonuçta aynı şeyleri yapıyorsunuz da bir wizard yardımıyla daha kolay yapıyoruz. O yüzden wizard'a geçtim. Yani diğer tarafta daha ayrıntılı bakacağımız zamanlarda bakabiliriz. Local User Access kullanacağım. Yani PfSense'in üzerindeki veri tabanını kullanacağım. Bir C A oluşturmamı istiyor. Sertifika otoritesi. OpenVPN sertifika otoritesi olmadan çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden bir sertifika otoritesi mutlaka ve mutlaka kurmam gerekiyor. Ben de James C A adında bir sertifika otoritesi kuracağım şimdilik. iki bin kırk sekiz bitlik bir kriptolama. Country code T R, State İzmir, City İzmir, organizasyona da C B Academy diyelim. C B Academy. Add new C A. Şimdi sertifika oluşturuyoruz. Burada sertifikamıza bir isim vereceğiz. Ee, ne diyelim? V P N C A olsun veya V P N user olsun. iki bin kırk sekiz bit, lifetime, country code vesaire hepsi aynı. Bu da tamam. Evet, şimdi konfigürasyona geldi sıra. Konfigürasyon tarafında W A N'dan gelecek bana arkadaşlarım. Zaten çizdiğim config'de de görünüyor. W A N'dan gelecekler. W A N sonuçta burası. Net. Protokol U D P I P version dört. Port bin yüz doksan dört. Değiştirmenize çok gerek yok. Description kısmına isteyebilirsiniz. V P N test diyorum ben. Kriptoloji settingsleri. Yine algoritmalar arkadaşlar. Demin site to site I P sec'te gördüğümüz gibi yine kriptolama algoritmaları. Sonuçta remote V P N de olsa bir V P N yapacağız. Ve burada da bir kriptolama olacak. İşte onun metotları. Ee, client'la uyuşması lazım. Buradaki am-, avantaj şu. OpenVPN'in kendi client'ını kullanacağız. O yüzden daha kolay olacağını düşünüyorum. Ee, buradaki konfigürasyonunuza göre zaten kendini ayarlayacaktır. Burada da bir şey değiştirmemize gerek yok ayrıca şu anda. Deminki ekranlara benzer site to site V P N ekranlarına. Ee, iki bin kırk sekiz bitlik. Algoritma olarak da A E S seçilmiş. Bakın endüstri standarttır demiştim. En genelidir demiştim. S H A burada da etkili arkadaşlar. Hardware kriptoloji yok. Yani kriptolamayı hızlandırmak için sunuculara Kriptoloji için ek kartlar takılıyor arkadaşlar. O var mı diyor aslında burada? Yok. Ee, bu ne sağlıyor? İşte yüksek algoritmalar olduğunda işlemciden yükü alıyor. Onu sağlıyor. Tunneling Settings kısmı, bir de Local Network kısmı. Size bakın, Remote V P N'de bunu şöyle düşünmelisiniz. Size kullanıcılar teker teker gelecekler değil mi Remote V P N'de? Şimdi teker teker gelecek bu kullanıcılara I P vermeniz lazım. Doğru mu tünel almak için? Hangi bloktan I P verecekseniz onu yazıyorsunuz. Yani V P N kullanıcı bloğu olacak. Kullanılmayan boştaki bir I P bloğunu vereceksiniz. on altı sıfır sıfır gibi. Anlatabildim mi efendim? Slash yirmi dört. Lokal network'te hangi network'e erişeceklerse bu arkadaşlar onu yazıyorsunuz. Örneğin yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır LAN network'ü. Concurrent kullanıcı sayısı, eğer bir sınır verecekseniz verin. Gerek yok. Onun dışında başka bir şey yapmaya gerek yok burada. Bağlanacak kullanıcılara, size V P N ile bağlanacak kullanıcılara vereceğiniz D N S adresi sekiz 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 sekiz. Bu kullanıcılara bu D N S'i vereceğiz. NetBIOS, N T P, W I N S bunlar yok. Next diyebiliriz. Bu aşamaya geldiğimizde de gene port ve, e, V P N algoritmalarıyla ilgili seçenekler var. Next diyerek devam ediyorum. Sanki aynı ekran kaldı. Bir hata mı verdi bana? Bakayım bir şöyle. Evet, bak söylemiş Vugar Bey. Öbür tarafa yazmamıştım. Doğru. Ee, bir söylese nedenini iyi olur. Firewall rule, OpenVPN rule tanımlayayım mı? Tanımlayayım. Next zaten daha önce yaptığımız ayarlarda. Bu kadar arkadaşlar. Config bitti. Tabii işimiz bitmedi. Ee, OpenVPN için bir tanımlamayı gerçekleştirmiş olduk. Ee, işimiz bitti mi? Hayır. Şimdi sistem tarafına geçeceğiz. Hatırlarsınız bundan önceki dersten. Paket Manager'da e, OpenVPN client'lar için paket indireceğiz. Aşağıya iniyorum. Burada hangi pakette bulalım? OpenVPN ile ilgili OpenVPN Export gibi bir paket vardı arkadaşlar. Evet, OpenVPN Client Export gibi bir paketti. Kaçırdım galiba. Buralarda, buralarda. Çok paket vardı. Ha. E, client'ları konfigüre edebilmeniz için dosyaları indiriyor. E, config dosyaları oluşuyor. Client da bunları kullanıyor. Anlatmıştım zaten. Client'ların config dosyaları. Bu olmazsa çalışır mı bunu yapmazsanız? İlla client'a burada oluşturduğunuz dosyayı mı yollamanız lazım? O çok şart olmayabilir. Bitti arkadaşlar. İndirdi bu arada. Ee, şimdi sistemden user'a gidip V P N yapacak user tanımlayalım. Barbaros Bey'e bir user verelim. Şimdi burada, e, user'ın adı ne olsun? Barbaros olsun. Barbaros. Password'ünüz bir iki üç dört Q Q Q büyük Q. Herkes görüyor. Niye böyle vereceksiniz? Ders dersten hemen sonra kapatacağım zaten arkadaşlar. O yüzden bir önemi yok.
Barbaros. Expire date vermiyorum. Herhangi bir yetki vermiyorum. Şurada sertifikayı klikleyip ama sertifika veriyorum. Ee, Bar Cer diye bir sertifika veriyorum. C A olarak Cem C A. Zaten onu belirlemiş. Evet, Barbaros Bey buraya eklendi. Bakın burada. Sertifikası da gelmiş. Oh, güzel. Şimdi bu adımı da tamamladık. Tekrar V P N kısmından OpenVPN'e geçelim. V P N kısmından OpenVPN'e geçelim. Burada Client Export tarafı eklendi biz paketi indirdikten sonra. Burada V P N test sunucumuzun kısmı işte zaten adı yazıyor. Interface I P adresiyle bağlanacaksınız. Benim dış bacağım neyse onunla geleceksiniz. W A N bacağım. C A'miz vesairemiz. Burada hiçbir ayar yapmamıza normalde gerek yok. Dün takıldığımız nokta buydu aslında. Neden çalışmadığını bilemediğimiz nokta gene aynı noktaya gelmiş olduk. Burada e, config file dosyalarını indirebiliyoruz. Hatta burada Windows Installer için dosyalar da indirilebiliyor ama Barbaros Bey oradan e, OpenVPN'i indirecek birazdan. Ben linkini göstereceğim. Ben ona config dosyalarını zaten paylaşacağım şimdi. E, buradan archive deyip config dosyalarını download ediyorum. Bakın aşağı indi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bundan önceki derste aynısını yaptık. Niye inmedi? E şimdi dün bundan önceki derste inmemişti. Şimdi indi arkadaşlar. Adımları gözlerinizle gördünüz. Ee, nedenini bilmiyoruz ama e, bir teknik bir problem var. Dedim ya, ya teknik sistemsel bir hata ya da config hatası, sistemsel bir hata olduğunu gösteriyor. Onun dışında çalıştı. Ben şunu indirdim. Ben archive dediğim işte sertifikayı içeren, config file'ını içeren, e, yani bağlantı kurabilmeniz için gerekli dosyaları içeren bir paket indirdim. Yani bunlar OpenVPN'in şey exe'leri artık. Ha buradan niye indirtmiyorum size? Bağlanamazsınız ondan. Yani size yollamam da uzun süre, o yüzden internetten indirmenizi öneriyorum. Hani ben indireceğim size yollayacağım falan. Çok da küçük değil galiba çünkü. Ee, zaten versiyon iki nokta dört nokta sekizmiş. Bunun yeni versiyonu da var galiba. Ee, onu indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu config dosyasını ben size göndereceğim. Orada sıkıntı yok. Ama OpenVPN yani bağlantı kuracak uzaktaki kişi, yani şu kişi, ben config'i bitirdim. Şu kişi hangi dosyayı indirmeli ve bağlanmak için ne yapmalı şimdi onu gösteriyorum. Buradaki kişi yani Barbaros Bey, yani başka bağlanacak olanlar varsa aynı zamanda onlar ne yapacak? Bunun için ben aslında Chrome açıkmış. Chrome'dan devam edip yürüyelim. Şöyle yapayım bir dakika efendim. Chrome'da bir sayfa daha açalım. Burada efendim Google'a gidelim. Download OpenVPN derseniz zaten size e, popüler dosya olduğu için çıkartacaktır yani. En üstteki bir linki tıklayalım. Doğru yere gidecek miyiz bakalım.